Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkürler.
Günaydın, günaydınlar, günaydın, günaydın.
Günaydın.
Sayın Başbakanım günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Bir kez mühür vuruyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hayırlısı olsun hepimize.
Hanım şöyle kamera doğru alalım.
Sibel Hanım, Sibel Hanım.
Hayırlı olsun.
Sibel Hanım.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ersin abi şöyle kamera doğru alalım. Ersin Bey buradaydı ben.
Ha. Evet, evet. Size de bakacağım.
Sayın Başbakanım. Sayın Başbakanım.
Önce burayı çeksin arkadaşlar, sonra size bakar.
Sayın, Sayın Başbakanım. Hayırlı olsun.
İnşallah olacak.
Efendim bir de bu tarafta. Sayın Başbakanım bir de kapıya. Bir de kapıya bakabilir
Hiç merak etme, hepsine bakacağım. Acelem yok. Çok teşekkür ederim. İlgi alakaya, her şeye.
Bir de kapıda arkadaşlar var.
Hayırlısı olsun. Buraya da alalım. Var mı çekmeyen?
Ben
Söyle bakayım.
Small please, small hug. Peki, teşekkürler.
Evet. Hadi bakalım.
Tamam, çektik.
Hayırlısı olsun hepimiz için.
Hayırlısı olsun.
Hadi.
Alayım ben.
İmzanızı.
Hadi bakalım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sayın Akıncı şu anda yarışıyor. Dünyanın gözü önünde Kıbrıs Türk halkı özgür iradesini ortaya koymak suretiyle sandıktan önümüzdeki beş yıl bu görevi yürütecek olan kişiyi seçecektir. Dolayısıyla ben buradan halkımıza çağrıda bulunmak istiyorum. Mümkün olduğunca katılımın yüksek olmasını temenni ediyorum, diliyorum. Çünkü bu çok önemli bir seçimdir. Bunun erken seçimi de olmaz. Bu beş yılda bir olan bir seçimdir. Tabii pandemi döneminden dolayı bildiğiniz gibi Sayın Akıncı altı ay görev süresi uzatılmıştı zorunlu hal olarak meclisten geçirilen bir yasayla. Ama anayasamıza göre seçilen Cumhurbaşkanı görevini beş yıl sürdürüyor. Dolayısıyla beş yıllığına seçilecek olan Cumhurbaşkanı'nın halkın iradesiyle ve yüksek bir katılımla seçilmesinde büyük fayda ve yarar vardır. O bakımdan bir kez daha diliyorum ve temenni ediyorum. Halkımız zaten şu anda bildiğiniz gibi pandemiyi çok iyi yönettiğimizden dolayı şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hemen hemen vaka yoktur. Ben bir kez daha son yedi aydır gecesini gündüzünü katan ve elbette hükümetimizin politikası ilk önce sağlık dedik ve ona göre bütün bu düzenlemeleri yaptık. Şu anda ülkede bir karantina uygulanmaktadır dışarıdan gelenlere. Dolayısıyla şu anda karantinada olanlar da yedi günü dolduranlar şu anda testler yapıldıktan sonra çıkıp oylarını kullanabileceklerdir. Buradan onlara da seslenmekteyim. Şu anda biliyorum ki otellerde karantina altında olan çok sayıda vatandaşımız şu anda testlerin negatif sonuçlanması ile dışarıya çıkıp oylarını kullanmak için o neticeyi beklemektedirler. Dolayısıyla bir an evvel bir kez daha her zaman takdir ettiğim sağlık çalışanlara şuradan şu mesajı da vermek istiyorum. Bir an evvel bu testlerin yapılması ve bu insanlarımızın oradan çıkıp sandıklara gitmesini ve bunun çağrısında tekrar bulunmak istiyorum. Ama netice itibariyle şu anda pandemi yok gibi bir durumdayız. Ama yine de bakınız e, maskeli, mesafeli ve şu anda sandık kurullarında da alınmış olan tedbirlerle gerçekten ne kadar çağdaş, ne kadar özverili bir şekilde bu pandemiyi yönettiğimizi görüyoruz. Bize yakışanı yapıyoruz. Ve dolayısıyla bir kez daha bu düzenlemeleri ortaya koyan ve sandık başlarında görev yürüten arkadaşlarımızı da gerçekten kutlamak istiyorum. Dolayısıyla işin özünde Kıbrıs Türk halkı iradesini ortaya koyuyor. Dolayısıyla yüksek bir katılımla bugünün sonuçlanmasını temenni ve diliyorum. E, saat altıya kadar zaman vardır. Tabii son anda da sıkışmak doğru değildir. Yavaş yavaş insanlarımızın sandığa gelip oylarını kullanmaları en doğrusudur diye düşünmek istiyorum. Çünkü bu bir vatandaşlık görevidir. Önemli olan Kıbrıs Türk halkının iradesinin sandığa yansıması ile dünyaya da verilecek olan bir mesaj vardır. O da Kıbrıs Türk halkı artık bütünleştirici, uzlaşıcı, herkesin Cumhurbaşkanı olacak bir kişinin Cumhurbaşkanlığı makamına oturması ile gerginliğin artık arkada kalması, artık daha güzel günler için, daha güvenli günler için, yepyeni bir gelecek için, geleceğe umutla bakabilmemiz için Kıbrıs Türk halkı doğru kararı versin diyorum ben. Doğru kararın ne olduğunu da hep Bu kampanya süresince anlatmaya çalıştım. Benim temsil ettiğim değerleri ve neleri düşündüğümüzü, halkın beklentilerini bütün ayrıntılarıyla halkımızla paylaşmış durumdayız. Dolayısıyla uzun zamandır, tabii pandemi dolayısıyla ertelenen seçimlerin on bir Ekim, şimdi de ikinci turu on sekiz Ekim. Dolayısıyla gerçekten zamanı çok iyi kullandığımızı düşünüyorum. Herkes söyleyeceğini söylemiştir. Ama ben hiçbir zaman bir gerginlik siyaseti gütmedim. Her zaman uzlaşıcı ve Kıbrıs Türk halkının gerçekten anavatanı Türkiye Cumhuriyeti ile de iyi ilişkiler içerisinde ve dünyaya onurlu bir yaşam için, o şekilde bir iradesinin ortaya çıkması için gerekleri söyledim diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu kampanya, kampanya süresince bana yardımcı olan, katkı koyan herkese ve bir kez daha da tüm basın mensuplarına teşekkür etmek istiyorum. Çünkü burada gerçekten çok güçlü bir basın olduğunu gördüm. Sosyal medyasıyla, gazetesiyle, televizyonuyla, her türlüsüyle Kıbrıs Türk demokrasisinin basının da katkı ve yardımları ne kadar şeffaf ve açık olduğunu gördüm. Bize yakışan dediğim gibi iradenin tamamıyla sandığa yansımasıdır. Artık bu bir vatandaşlık görevidir. Dolayısıyla herkes sandığa gidip oyunu kullansın ve yarın sabah inşallah yeni ve geleceğe umutla bakabilen bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yeni bir Cumhurbaşkanlığı ile dünyaya seslenelim ve sesimizi duyuralım diyorum. Hepinize çok teşekkür eder, saygılar sunarım.
Sayın Başkan. Günaydın.
Evet, değerli basın mensupları, e, öncelikle e, bütün seçim süreci boyunca e, görevini yapmaya çalışan sizlere, bunun yanında bu pandemi koşullarında görev yapan sandık kurulu üyelerimize, Yüksek Seçim Kurulu başkan ve e, üyelerine, sandıkların emniyetini sağlayan e, emniyet güçlerimize, bunun yanı sıra her iki adayın da gözlemcilerine ve yine bugün sandık başına gidecek olan tüm yurttaşlarımıza yurttaşlık görevlerini yerine getireceklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bu seçim döneminde daha önce çok seslendirdiğim ama bugün üzerinde durmak istemediğim olmaması gereken olaylar yaşandığını biliyoruz. Yapılmaması gereken, yaşanmaması gereken olaylar yaşandığını biliyoruz. Bunların bir daha yaşanmamasını temenni ediyorum. Bunun yanında bir dileğimi ifade etmek istiyorum. O dileğim de şudur.
Kıbrıslı Türkler olarak ileride bir gün geriye dönük on sekiz Ekim iki bin yirmi tarihine baktığımızda dilerim ki bugünü Kıbrıs Türk demokrasisinin ve iradesinin gurur günü olarak hatırlasınlar. Bunu anımsasınlar. Dileğim budur. Seçim sonuçlarının toplumumuza, adamıza ve bölgemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar temenni ediyorum.